Evet arkadaşlarım. Bunlar da Barbie'lerin birkaç tane ayakkabısı. Böyle bir tane ayakkabısı. Bunlar da ikili Barbie ayakkabıları. Bu da kurutma makinesi böyle pembiş. Burasında sadece bir sticker var. O da çıkarsa her yeri pembiş olacak arkadaşlarım. Burada bebeklerin küçük eşyaları var. Böyle küçük oynuyor. Aa arkadaşlarım bir şey diyeceğim. Bu Barbie ile bu Barbie'yi karıştırmışım çünkü saçını toplamıştım. Aa bunu sarı var galiba. İkisi de çok benziyor kendine. Bu yüzden de
Dinleyelim.